<laughs> Başla.
Merkez Aloe Vera'dan selamlar.
Selamlar.
Bugün size enerji dolu bir video çekmeye karar verdik. Enerjimizin kaynağı tabii ki aloe vera jel ve Argi. Bunu anlatacağız annemle birlikte. Biz yıllardır kullanıyoruz. Çok memnunuz. Günlük rutinimiz nasıl gidiyor ve bu enerjimizi nasıl koruyoruz? Bununla ilgili konuşma yapacağız şimdi.
Evet. Evet, günlük rutinimiz nasıl gidiyor? Kalkıyoruz tabii, erken kalkmıyoruz evde olduğumuz için. Kalktığımız zaman tabii önce kahvaltımızı yapıyoruz. Ondan sonra günlük olarak kullanmamız gereken gıda takviyeleri var. Onlardan kullanıyoruz. Propolisimizi, aloe vera'mızı içiyoruz. Ondan kahvaltı öncesi yapıyoruz bunları. Kalsiyum kullanıyoruz. Başka ne kullanıyorduk?
Aloe vera jeli söyledim mi?
Söyledim. <laughs> Aloe vera jel içiyoruz. Kahvaltı öncesi alıyoruz. Sonra kahvaltımızı yapıyoruz. Sonra başlıyoruz çalışmalara. Video çekimleri Gamze ile birlikte planlama yapıyoruz. Videolar çekiyoruz. İşte canlı yayınlar yapıyoruz gün içerisinde. Jelden 2 veya 3 kapak. Üstüme damlattım bu arada. Atıyoruz. Biraz döküyoruz. Sonra Argi'yi 30 tane var onun içerisinde.
Bu şekilde.
Tek kullanımlık. Bardağa döküyoruz toz halinde. Kullanım şekli böyle. Ya da aloe vera biraz koyu olduğu için karıştırması biraz zor oluyor. O yüzden suyla karıştırıyoruz. Veya suya karıştırabilirsiniz. Şimdi önce yeşil oluyor. Gördüğünüz gibi. Sonra rengi değişmeye başlıyor. Karıştırabilirsiniz. Çok güzel bir tadı var. Çok güzel kokusu var. Mor meyvelerin karışımı. Nitrik oksitin vücutta zaten araştırırsanız internetten çok fazla faydaları var. Kalbe çok faydalı, kan dolaşımına, kardiyovasküler desteği var. Unutmuyoruz tabii ki. Devamlı su içmemiz gerekiyor. Susuz kalmaması için vücudun. Senin bardağın burada.
Şimdi biliyorsun anne, bazen şöyle sorular geliyor. İşte fazla içersem bir şey olur mu? Ya da kullandığımda herhangi bir yan etkisi olur mu? Gibi sorular geliyor. İstersen bunlara da cevap verelim. Çünkü bu sorular ciddi anlamda kafamızda soru işaretleri. Biz de ilk zamanlar düşünmüştük. Olabilir mi acaba diye. Fakat firmayı iyice araştırıp üretim tesislerine gittikten sonra ve nasıl üretildiğini, aloe vera'nın nasıl yetiştirildiğini gördükten sonra kullanmaya devam ettikçe bunun böyle olmadığını gördük. Biz yaklaşık 17 yıldır zaten tüketiyoruz, kullanıyoruz.
Evet.
Annemle birlikte, kardeşlerim, ailecek hep birlikte kullanıyoruz. O yüzden herhangi bir yan etkisini görmedim ben.
Yan etki olamaz çünkü ilaç değildir yazıyor zaten üzerinde. Bunu bir şişe bile tüketseniz günde Sadece sindirimi hızlı çalıştırıyor. Fazlalığını atıyor. Gerek yok fazlalığına. Zarar vermiyor ama iyi çalıştırıyor bağırsakları falan. Onun haricinde yani içmeye o kadar gerek yok. 2-3 kapak sabah, 2-3 kapak akşam. Vücudun yeterli miktarda vitamin alabilmesi için yeterli oluyor. Yani biz bunu yaşam tarzı olarak hayatımıza aldığımızdan beri devamlı kullanmaya devam ediyoruz.
Evet.
Herkese de tavsiye ediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Şimdi mutfağımızda, işte banyomuzda sabunu unutmamamız için mutfakta gıda takviyelerimiz böyle olursa unutulmuyor. Çünkü diğer türlü unutuluyor. Aynı yemek yer gibi. İşte birkaç tane tableti bir arada içsem, kullansam zarar verir mi diyenler oluyor. İşte propolis, omega, herhangi işte gıda, kalsiyum bir anda hepsini yutabilir miyim, içebilir miyim, çiğneyebilir miyim? Evet, bir anda birkaç çeşit yemek yiyebiliyorsak onları da kullanabiliyoruz. Onlar ilaç olmadığı için, gıda takviyesi olduğu için vücudumuzun eksik olan vitaminlerini bize tamamlamayı sağladığı için rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Argi'yi ben aç karnına içmeyi tercih ediyorum.
Evet, evet.
Çünkü daha fazla faydasını almak için. Vücudumda daha hızlı sindirebilsin ve %100 tüm etkisini alabileyim diye. Tok karnına da içilebiliyor tabii ki.
Tabii ki içilebiliyor. Yani aç tok aloe vera da fark etmez ki, aç tok içilebiliyor ama ben de aç karnına içmeyi kendime öyle alıştırdım.
Herhangi bir problem olmuyor ama. Evet. Sonuçta gıda.
Çünkü daha iyi sindirildiğini, daha iyi vitaminleri alabildiğini düşündüğüm için, ama unuttuysanız tok karnına da içebilirsiniz.
Nereden temin edeceğiz? Şimdi nasıl alabiliriz? Nereden temin edebiliriz?
O da çok soru geliyor bize.
Evet, internet sitelerinde var fakat tarihinin geçmiş olmamasına dikkat etmeniz lazım. Aynı zamanda bazen farklı ürünler de gönderilebiliyor. Önemli olan danışmanlardan bu tarz ürünleri almanız. Tekrar merak ettiğiniz sorular olursa ya da bu ürünleri temin etmek isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz her zaman.
Kullanım şeklini de danışmanlardan alırsanız, yani bizler gibi Türkiye'de çok fazla var, dünyada ve Türkiye'de. En azından nasıl kullanılacağını öğrenmiş olursunuz. Ama internet sitelerinden aldığınızda orada tarifi nasıl kullanılacağı yazmaz. Yani danışmanlardan almanız gerekir. Ve özellikle Forever Living firmasının barkodu olan ürünleri tercih etmenizi tavsiye ederiz.
Kesinlikle.
Taze taze almak istiyorsanız eğer.
Evet, arjilerimizi içtik. Enerjimiz bayağı iyi olmaya başladı. Zaten iyiydi, daha da iyi oldu. Kendimi daha iyi hissediyorum ben şimdiden.
Evet, yaşasın.
<laughs> Daha iyi hissediyoruz.
Şimdi spor yapmaya başlayabiliriz.
Hazırız, evet. Spor yapabiliriz.
Hazırız, evet. Spor kıyafetlerimizi hemen giyelim.
Aynen öyle. Size
Sizi ihmal etmeyin. Sporunuzu yapın, suyunuzu için bol bol. Evde kaldığımız sürece. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Bizlere geri bildirim ve sorularınızı da bekliyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.
sağlıklı günler.
Hoşça kalın.